Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere yenilenen P D F'lerimizle birlikte dokuzuncu sınıflar sağlık bilgisi dersimizin ilk ünitesini anlatmaya başlıyoruz. Sağlıklı bir yaşam için bilgi yolculuğumuz aslında bu. Hem ders hem de hayatımız boyunca lazım olacak bilgileri sizlere vereceğiz. Öncelikle sağlık kavramı, yani sağlık nedir? D S Ö kısa adıyla Dünya Sağlık Örgütü ne diyor sağlık için? Sağlık sadece hastalığın ve engelin olmaması değil, fiziksel, ruhsal ve sosyal yönden tam bir iyilik halidir der. Yani bu üçü bir üçgen gibidir. Biri eksikse tam sağlıklı sayılamıyoruz. O halde hem fiziksel herhangi bir yerimiz kırık çıkık olmayacak, hem ruhsal psikolojik olarak da iyi olacağız, hem de sosyal yönden insanlarla, çevremizde, arkadaşlarımızla iyi geçineceğiz. İşte bu tanım sağlığın sadece bedensel olmadığını bize gösteriyor ki sağlığın üç temel ve birbiriyle bağlantılı yönünü bize vurguluyor. Fiziksel sağlık dediğimiz zaman vücudun sağlıklı ve zinde olması, ruhsal, duygusal sağlık dediğimiz zaman da duygusal denge ve psikolojik iyi hali aklımıza gelecek. Bir de sosyal sağlık var ki toplumla ve çevreyle uyumlu ilişkiler kurabilme. Bunlardan herhangi birisi eksikse kimse bize tam sağlıklı diyemiyor. Peki pekiştirelim, sağlık kavramları ilgili sorularımız geldi. Dünya Sağlık Örgütü'nün sağlık tanımı geleneksel hasta olmama anlayışından nasıl farklıdır? Şimdi her konumuzda bu şekilde pekiştirme sorularımız var. Aynı zamanda sizi sınava da hazırlıyoruz. Şimdi geleneksel anlayış sağlığı sadece fiziksel hastalıkların yokluğu olarak görüyordu. Yani bir yerimiz diyelim kırıksa, çıkıksa. Ancak Dünya Sağlık Örgütü tanımı fiziksel, ruhsal ve sosyal boyutlarda içeren bütünsel bir tam iyilik haline vurguluyor. Yani fiziksel, ruhsal, sosyal açıdan iyi olmamız gerekiyor. Sağlığın sadece bedensel değil, aynı zamanda zihinsel ve sosyal bir denge olduğunu bize açıklıyor. İkinci sorumuz, sağlık üçgeninin bir kenarı, örneğin sosyal sağlık zayıf olursa diğerleri yani fiziksel ve ruhsal sağlık bundan nasıl etkilenir? Etkilenmez diyenler yanılıyor. Çünkü sağlık üçgeninin kenarları birbirine bağlıdır. Üçgenin hiç birbirine bağlı olmadığı hali gördünüz mü? Örneğin sosyal ilişkilerinde sorun yaşayan bir kişi sosyal sağlık, stres ve üzüntü yaşayarak ruhsal sağlığını bozabiliyor. Bu durumda zamanla iştahsızlık, uykusuzluk gibi sorunlara yol açarak fiziksel sağlığını da olumsuz etkileyebilir. O yüzden sistem bir bütündür, parçalanamaz diyoruz.
Diğer konumuz temel bir insan hakkı olarak sağlık. Şimdi sağlık temel bir insan hakkıdır. Dört temel ölçütü vardır. Var olacak. Buna mevcudiyet diyoruz. Yani yeterli sayıda sağlık kuruluşu, güvenli su gibi imkanların var olması. Buna mevcudiyet. Mesela sınıfta öğretmen yoklamanırken mevcut diyorsunuz ya, burada demektir o. İkincisi ulaşabileceksin. Yani erişilebilirlik. Sağlık hizmetlerinin ayrım yapılmaksızın herkese açık olması gerekiyor. Uygun olacak, yani kabul ed- kabul edilebilirlik. Hizmetlerin tıp etiğine, kültüre ve mahremiyete saygılı olması gerekiyor ki dördüncü olarak da kalite, yani hizmetlerin bilimsel ve tıbbi gereklere uygun olması gerekiyor. O halde sağlık hakkının dört ölçütü neymiş? Mevcudiyet, erişilebilirlik, kabul edilebilirlik ve kalite olacak. Burada engellilik sevgili arkadaşlar bir eksiklik değil, durumu değildir değil mi? Engelli olmak bir eksiklik midir? Çevre uygunsa engel kalkar. O yüzden engellilik doğuştan veya sonradan bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal yeteneklerin kaybedilmesi durumudur. Bu herkesin başına gelebilecek bir durumdur. O yüzden toplumsal yaşama uyum için gerekli düzenlemeler yapıldığında engellilik durumu da engellenmişlik durumuna dönüşmez. O yüzden engellilik bir eksiklik değil, durumdur. Şimdi konumuzu pekiştirelim. Sorularımız geldi. Sağlık hakkı neden temel bir insan hakkıdır ve engellenemez? Ne diyeceğiz? Çünkü yaşama hakkı gibi en temel haklarla işte sağlık hakkı doğrudan ilişkilidir. Bireyin potansiyelini gerçekleştirmesi, işte eğitim alması, çalışması ve topluma katkıda bulunabilmesi için ne olması gerekiyor? Sağlıklı olması gerekiyor. İşte o yüzden sağlık bir ön koşuldur. Bu nedenle sağlık hakkı engellenemez bir haktır. Bir şehrin kaldırımlarında engelli rampalarının olmaması sağlık hakkının hangi ölçütünü ihlal ediyor? Belediyelerin çok büyük bir ayıbıdır eğer böyle bir şey varsa, ki bazı yerlerde var görüyoruz. Şimdi bu durum sağlık hakkının erişilebilirlik ölçütünü doğrudan ihlal ediyor. Engelli bireylerin sağlık kuruluşları da dahil olmak üzere kamusal alanlara ve hizmetlere ulaşımını engelliyor. O yüzden rampası olmayan kaldırım erişilebilirlik hakkını doğrudan ihlal ediyor. Sağlık hakkı yaşama hakkı kadar temeldir, engellenemez. Son sorumuz, engelli bir bireyin karşılaştığı zorlukları azaltmak için topluma düşen görevler nelerdir? Yani sana bana düşen görevler var mıdır? Tabii ki. Fiziksel çevreyi, yani yollardır, binalardır, ulaşım araçlarıdır, erişilebilir hale getirmek. Eğitim ve istihdamda fırsat eşitliği sağlamak. Toplumsal farkındalığı artırmak ve ayrımcılığa karşı durmak işte engelli bireylerin karşılaştığı zorlukları atlatabilmelerine ya da azaltabilmelerine vesile olur.
Şimdi de çevresel etmenler, yani modern yaşamın gizli tehlikelerine bakalım sırasıyla. Yaşadığımız çevre sağlığımızı doğrudan etkilemekte değil mi? Bazı çevresel etmenler nelerdir? İşte gürültü kirliliğidir, radyasyondur, cep telefonu kullanımıdır. Modern yaşamın işte gizli tehlikeleri gürültü dediğimiz stres, tansiyon değil mi? Buna neden oluyor. Radyasyon işte D N A'mızı bozuyor. Cep telefonları özellikle uykumuzu bozuyor. Bunlar sadece çevre değil, genetiğimizi bile etkiliyor. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Nedir bunlar? Kısaca değinelim. Gürültü kirliliği dediğimiz zaman kaynakları işte trafiktir, plansız kentleşmedir, sanayidir. Bunlardan gürültü çıkıyor. Ne gibi etkiler oluyor? İşitme bozuklukları, kan basıncının artması, sinirlilik ve davranış bozuklukları gürültüden kaynaklanıyor. Radyasyon ise kaynakları işte tıbbi cihazlar, röntgenler, tomografiler, girdiniz mi oraya tak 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 vuruyor ya. Elektronik aletler, nükleer santraller radyasyon yayıyor. Etkileri nedir? D N A'yı parçalayarak hücrelere zarar veriyor, genetik değişikliklere, hatta kansere bile neden oluyor. Burada bir de cep telefonu var ki şu anda elinizde işte dersi dinliyorsunuz. Arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. Şimdi e, yanlış değil mi? Telefonu kulağa yapıştırmak yanlış konuşurken. Doğrusu nedir? Kulaklık kullanmak veya bağlantı kurulunca kulağa götürmek gerekiyor. Yoksa radyasyon direkt kulağımıza geliyor. Alo sesi gelmeden telefonu kulağına götürmemek gerekiyor. Niçin? İşte riskleri var. Yaydığı elektromanyetik radyasyondan dolayı D N A hasarı, baş ağrısı, uyku ve üreme sistemi bozukluklarına yol açıyor ki konuşurken kulaktan uzak tutmak, yatak odasına bulundurmamak, uçak moduna kullanmak alınabilecek tedbirlerdir. Şu anda çağımızın ve gelecek nesillerimizin en büyük hastalıkları maalesef cep telefonu ve radyasyondan kaynaklı olacak gibi. Şimdi sorularımızı pekiştirelim. Gürültünün insan sağlığı üzerindeki etkileri sadece fiziksel midir? Tabii ki hayır. Gürültü geçici veya kalıcı işitme bozuklukları gibi fiziksel etkilerinin yanı sıra başka kan basıncının artması gibi hem fizyolojik ve sinirlilik hem de davranış bozuklukları gibi psikolojik etkilere de yol açıyor. Yani sadece e, fiziksel değildir. Cep telefonunun yaydığı radyasyondan korunmak için alınabilecek basit bir önlem nedir? Az önce söylemiştik. Telefonla konuşurken bağlantı kurulduktan sonra kulağa yaklaştırmak ve kulaktan yaklaşık bir santim uzakta tutmak. Ayrıca kullanılmadığında yatak odası gibi yakın yaşam alanlarından uzak tutmak ya da uçak moduna almak önemlidir. Cep telefonunun zararlarından korunmak için. Geçelim çevresel etmenlere. İşte soluduğumuz hava, içtiğimiz su. Bunlar ne kadar temiz, ne kadar zararlı. Şimdi hava kirliliği astım yapar. Bunu herkes bilir. Pek çok yaşlımız astım ilacı kullanıyor. Su kirliliği peki ne yapar? Tifo, kolera getirir. Zaman zaman şehirlerde, köylerde, bazı yerlerde haberlere çıkar bu durum.
Peki hava kirliliğinin tanımını yapalım. Havanın bileşiminin sağlığı ve çevresel dengeye bozacak şekilde değişmesidir. Özellikle kış aylarında bunu her tarafta görebiliyoruz. Nedenleri ise fosil yakıtlar, egzoz gazları, endüstriyel atıklar. Ne gibi etkiler olur? Astımdır, kuah gibi solunum yolu hastalıkları, işte çocuklarda akciğer gelişiminin olumsuz etkilenmesi gibi. Su kirliliği ise evlerimizde mesela arıtma su kullanıyorsunuz ya da marketlerden işte hazır su alıyorsunuz. Peki onlar ne kadar sağlıklı? Su kirliliğinin tanımı şudur. Suya karışan maddelerin suyun fiziksel, kimyasal ve biyolojik özelliklerini değiştirmesidir. Yani o doğal suyun yerine anormal bir şey geliyor ve nedenleri endüstriyel ve evsel atıklar, tarımsal gübreler ve ilaçlar. İşte onlar yeraltı sularıyla karışıyor ve arıtılmadan evlerimize geliyor. Etkileri biyolojik çeşitliliği azaltıyor, tifo, kolera gibi hastalıkların yayılmasına, karın ağrılarına neden oluyor. Gelelim atık yönetimine. Çöpler ve atıklar şu anda pek çok şehrimizde, hatta Türkiye atık yönetiminde dünyada lider. Atık yönetimi ve geri dönüşüm hayati önem taşıyor. Piller toprağı zehirliyor. O halde atık yönetimi ve geri dönüşüm kirliliği azaltıyor, enerji tasarrufu sağlıyor, sağlık tehlikelerini önlüyor. Atık piller gibi tehlikeli atıklar toprağı ve suyu zehirleyebiliyor. O yüzden bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Peki konumuzu pekiştirelim. Hava kirliliğini azaltmak için bireysel olarak neler yapabiliriz? Hiçbir şey yapamadım diyen arkadaşlar yanılıyorlar. Çünkü mesela müsilajın sebebi su kirliliği. Bireysel olarak toplu taşıma kullanmak hava kirliliğini azaltabilir, değil mi? Toplu taşımayı veya bisikleti tercih etmek, evlerde ısı yalıtımı yaptırmak, enerji tasarrufu sağlamak ve gereksiz tüketimden kaçındığımız zaman işte hava kirliliğini azaltmış olabiliriz. Bir diğer sorumuz, atık ve çöp arasındaki fark nedir? Geri dönüşüm neden önemlidir? Burada çöp ile atık aynı değildir. Bunu ayırt edelim öncelikle. Atık geri dönüştürülebilir servettir. İşte belediyeler veriyor ya kovalar, onların içine dolduruyorsunuz. İşte çöp işlevini yitirmiş ve kullanılamaz materyaldir. Atık ise geri dönüştürülebilir veya yeniden kullanılabilir malzemeler de içeriyor. Kantinlerde görüyoruz arkadaşlarımız yedikleri tüm yemekleri geri dönüşüm kutularına atıyorlar. Halbuki oraya kağıttır, işte camdır değil mi? Geri dönüştürülebilir atıkların atılması gerekiyor. Geri dönüşüm doğal kaynakları koruyor, enerji tasarrufu sağlıyor, kirliliği azaltıyor ve ekonomimize katkı sağlıyor. Üçüncü sorumuz, Marmara Denizi'ndeki müsilaj oluşumunun temel nedeni hangi tür kirliliktir? Haberlerde görmüşsünüzdür. Güzelim masmavi denizin üzeri işte müsilajla dolmuş. Müsilajın temel nedeni endüstriyel ve evsel atıkların maalesef denize rastgele boşaltılması sonucu oluşan su kirliliğidir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor.
Şimdi sağlık hizmetlerinden yararlanma yollarına bakalım. Hastalandığımız zaman ne yapabiliriz? Şimdi burada üç, üç aşamalı bir e, konumuz var. Birincisi koruyucu, yani aşıdır, en önemlisi bu zaten. İkincisi tedavi edici, hastanelerimiz. Üçüncüsü de rehabilite edici, yani fizik tedavidir. Amaç burada hastalanmadan aslında korumaktır, değil mi? Koruyucu hizmet hizmetleri, koruyucu sağlık hizmetlerinde hastalanmadan önce sağlığı, sağlığımızı korumak amaçlanır. Burada bir kişiye yönelik koruyucu sağlık hizmetleri var, bir de çevreye yönelik. Kişiye yönelik olan şu: aşı yapmak, beslenme düzenlemesi, sağlık eğitimi. Çevreye yönelik olansa temiz su sağlanması, atıkların kontrolü, hava kirliliğiyle mücadele. Bu koruyucu sağlık hizmetlerine giriyor. Bir de tedavi edici sağlık hizmetleri var ki işte hastaların sağlığına tekrar kavuşması için yapılan tıbbi işlemler. Yani hastaneye giriş yaptırdıktan sonraki yapılan her türlü muamele. Burada birinci, ikinci ve üçüncü basamak sağlık kuruluşları var. Birinci basamak en yakınımızda olan mahallemizdeki aile sağlığı merkezleri. İşte orada aile doktorlarımız var. yüz on iki acil. Bak burada yüz on iki acil unutmayın, o birinci basamak sayılıyor. İkinci basamaksa devlet hastaneleri, işte özel hastaneler. Ve üçüncü basamaksa en büyük, en ileri seviyede işte hizmet veren üniversite hastaneleri, eğitim ve araştırma hastaneleri, bir de şehir hastaneleri bu gruba giriyor. Rehabilite edici iyileştirme hizmetleri ise bedensel veya ruhsal engelli hastaların başkalarına bağımlı kalmadan yaşamasını hedefliyorlar. İşte fizik tedaviyle işte kolları, bacakları ağrıyanları ya da mesleki rehabilitasyon yaparak o meslekte çalışanları iyileştirmeye çalışıyorlar. Pekiştirelim sorularımızı. Aşı olmak hangi tür sağlık hizmetine girer? Neden? Şimdi aşı olmak kişiye yönelik koruyucu hizmet, sağlık hizmeti değil mi? Hepimize göre var bu. İşte küçüklüğümüzden beri vuruluyoruz. Hatta en son ben hepatit B'ye vuruldum mesela. Çünkü amacı kişiyi hastalıklara karşı önceden koruyarak hastalanmasını engellemektir. Korona döneminde bunu sık sık duydunuz. Acil bir durum olmadığında, örneğin grip olduğumuzda neden doğrudan bir üniversite hastanesine gitmemeliyiz? Üçüncü basamak en üst düzey demiştik ya. Şimdi grip için üniversite hastanesine gidilmez. Önce aile hekimine gidilir. Çünkü basamak sistemine uyarsak hastanelerdeki yığılmayı, yani bizden daha çok hasta olan, ihtiyaç duyan insanları haklarına girmemiş oluruz. Çünkü bu üst basamak sağlık kuruluşlarına gereksiz yoğunluğa, zaman ve kaynak israfına neden oluyor. Doğru yol nedir? Önce aile hekimimize birinci basamağa başvuracağız. Gerekli görülürse diyelim işte tahliller, işte bazı e, tedaviler gerekiyorsa da hekimimiz, aile hekimi zaten bir üst basamağa, yani devlet hastanesine sevk edecektir. Bu da sağlık sisteminin verimli çalışmasını sağlayabilir.
Evet, hasta hakları ve sorumlulukları. Burada bir madalyonun iki yüzüne bakacağız. Şimdi hastanın hakları var. Hastalandığımız zaman bazı haklarımız var. Bir de sorumluluklarımız var hastaysak. Haklarımız var dedik. Yani bilgi isteme gibi, mahremiyet gibi ama sorumluluğumuz da var. İşte doğru bilgi verme, randevuya uyma gibi. Bu terazi dengede olmalı. İkisini de sağlam götürmeliyiz. Haklarımız, sağlık hizmetlerinden adalet ve hakkaniyette faydalanma hakkımız var. Bilgilendirme ve bilgi isteme hakkımız var. Sağlık kuruluşunu ve personeli seçme ve değiştirme hakkımız var. Mahremiyete saygı gösterilmesi hakkımız var. Tedavi reddetme veya durdurma hakkımız, güvenli bir ortamda hizmet alma hakkımız, bilgilerin gizli tutulmasını isteme hakkımız var. Peki hasta olduğumuz zaman hangi sorumluluklarımız var? Burada da sağlık durumu hakkında doğru ve eksiksiz bilgi vereceğiz. Neremiz ağrıyorsa tam söyleyeceğiz. Başvurduğu sağlık kuruluşunun kurallarına uyacağız. Randevu tarihi saatine uyacağız. Zaten şu anda gitmezseniz on beş gün aynı bölüme bir daha randevu alamıyorsunuz. Tedavi sürecine aktif katılma ve geri bildirimde bulunacaksınız. İyi oluyorum ya da kötüye gidiyorum, ilaçları kullanıyorum ya da bana dokundu diye. Sağlık personeline, diğer hastalara ve ziyaretçilere saygı göstereceğiz. Kalkıp da doktorlar, hemşireleri dövmeyeceksiniz. Pekiştirelim sorularımızı. Bir hasta doktoruna kullandığı diğer ilaçları veya alerjilerini söylemezse hangi sorumluluğu yerine getirmemiş olur ve ne gibi riskler ortaya çıkar? Tabii ki sağlığıyla ilgili konularda doğru ve eksiksiz bilgi verme sorumluluğunu yerine getirmemiş oluyorsunuz. Yalan söylemiş oluyorsunuz. Bu durum yanlış tedavi uygulanmasına, efendim tehlikeli ilaç etkileşimlerine ve ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir ve hekimler burada sorumsuzdur. Çünkü siz bilgi vermiyorsunuz, adamlara sizin dediklerinize göre ilaç yazabilirler. Doktorun hastasına uygulanacak tedavinin olası risklerini anlatması hangi hasta hakkına girer? Burada tabii ki bilgilendirilme ve bilgi isteme hakkıyla bilgilendirilmiş rıza hakkı kapsamına giriyor bu durum. Hasta tüm bilgileri aldıktan sonra tedavi kabul etme ya da reddetme hakkına sahiptir. Diyelim adam dedi ki seni keseceğim, doğrayacağım, ameliyat yapacağım. Siz yok arkadaşım neyse kalsın, zaten şurada kaç yılım kaldı diyebilirsiniz. Evet, akılcı ilaç kullanımının önemi. Şu anda Türkiye'de, ülkemizde biz de dahil e, hap içiyoruz. Aynı şeker yer gibi, işte çerez yer gibi hap içiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki, kişilerin klinik bulgularına göre uygun ilaca, uygun süre ve dozda en düşük maliyette ve kolayca ulaşabilmeleri gerekir diyor. Akılcı ilaç için. Peki ilkeleri nelerdir bunların? İlaç mutlaka hekim teşhisi sonrası kullanılmalı. Yani kafanıza göre gidip de eczaneden antibiyotikler almayacaksınız. İlaç hekimin ve eczane, eczacının belirttiği şekilde dozda ve sürede kullanılmalı. üç gün diyorsa üç gün sonra bırakacaksın, çöpe atacaksın. Ya israf olmasın hepsini içeyim demeyeceksin. İlaç yarıda kesilmemeli, doz atlanmamalı. Diyelim hepsini içeceğim diyorsa ya ben iyi oldum geri kalanını atayım demeyeceksin. Başkasına iyi gelen ilaç doktora danışılmadan kullanılmamalı. Google'a, Gemini'ye yazarak ilaç kullanılmamalı. İlaçlar çocukların ulaşamayacağı yerlerde ve uygun koşullarda saklanmalı.
Burada antibiyotikler var. İşte her yıl on sekiz Kasım için alan hafta Dünya Antibiyotik Farkındalık Haftası olarak kutlanıyor. Düşünebiliyor musunuz? Çünkü ilaç doğru dozda, doğru sürede kullanılmalı. Komşu tavsiyesi ilaç alınmamalı. Özellikle antibiyotik ateş düşürücü değil, virüsleri öldürmüyor. Yani grip oldunuz, antibiyotik kullandığı zaman öldürmüyor. O zaman doktorlar niye yazıyor? Ama artık yazamıyorlar. Antibiyotikler sadece bakterilerin neden olduğu hastalıklarda etkili oluyor. Grip gibi, nezle gibi virüslerin yol açtığı hastalıklarda hiçbir etkisi yok, ateşi de düşürmüyor. Gereksiz antibiyotik kullanımı bakterilerin direncini artırarak gelecekteki tedavilerini ne yapıyor? Zorlaştırıyor. O yüzden antibiyotik ya kullanmayın ya da doktorun dediği kadar çok kısa sürede kullanın. Pekiştirelim konumuzu. Grip olduğunuzda evdeki antibiyotiği kullanmak neden yanlıştır? Çünkü grip virüslerin neden olduğu bir hastalıktır diyeceğiz. Antibiyotikler ise sadece bakterilere karşı etkilidir. Bu durumda antibiyotik kullanmak hem hastalığı iyileştirmiyor hem de vücuttaki yararlı bakterilere zarar vererek antibiyotik direncine yol açıyor. Değil mi? İşte doktorun verdiği ilacı kendimizi iyi hissettiğimiz için yarıda kesmek doğru mudur? Tabii ki hayır. Kesinlikle doğru değil diyeceğiz. Tedavinin tam olarak başarılı olması için ilacın doktorun belirttiği süre boyunca kullanılması gerekiyor. İlacı erken bırakmak hastalığın tam olarak iyileşmesine ve tekrarlamasına neden olur, iyileştirmez bu durum diyeceğiz. O halde ilacı kafana göre değil, doktorun verdiği sürece kullanmalıyız. Sağlıklı yaşam için hijyen, kişisel temizlik diye bir konumuz var. Hijyen, hijyen dediğimiz zaman sadece banyo yapmak değil, sağlığa zarar verecek her türlü etkenden korunmaktır aslında hijyen. Peki en etkili koruma nedir? Temizliktir tabii. Şimdi hijyen sağlığa zarar verecek durumlardan korunmak için yapılacak uygulamalar ve alınan temizlik önlemlerinin tamamıdır. Kişisel temizliğin önemi tabii ki burada çok önemli. Sadece beden temizliğini değil de kullanılan malzemelerin, yaşanılan ortamın temizliği de önemlidir sağlığımız için. Temizlik bulaşıcı hastalıklardan korunmanın en etkili yoludur. Koronavirüs döneminde kapılar açarken geri siliyorduk değil mi? Ne kadar dikkat ediyorduk. Kimse kimseye tokalaşmıyor, dokunmuyordu. Kimse kimsenin işte dokunduğu bir şeyi silmeden almıyordu. O halde vücut temizliğimizde nelere dikkat edeceğiz? El ve ayaklarda. Mikroplardan korunmak için en önemli adım el ayak temizliği. Eller sık sık yıkanmalı, tırnaklar kısa ve temiz tutulmalı. Mesela her dersten sonra çıkınca yıkayabilirsiniz ellerinizi. Eve gelince, evden çıkarken değil mi? O toplu taşımadan inince, marketten gelince muhakkak yıkanmalı. Yüz, boyun ve koltuk altı her gün düzenli olarak yıkanmalı. Saçlar haftada en az bir iki kez yıkanmalı. Kişisel tarak ve fırçalar temiz tutulmalı. Bak, ailenin sadece bir havlusu, efendim bir tarağı, bir fırçası değil. Herkesin ayrı ayrı olmalı. Tuvalet sonrası temizlik hijyen kurallarına uyulmalı. Temizlik önden arkaya doğru yapılmalı. Banyo yaparken de deride biriken kir ve mikroorganizmalar muhakkak işte banyo ile uzaklaştırmalı, lif kullanmalı, sabun kullanmalı ve bol suyla temizlenmeliyiz.
Mesela el yıkama adımları var. Şimdi göreceksiniz. Bakın elleri suyla ıslatacağız. Yeterli miktarda sabun alacağız. Avuç içlerini ovalayacağız. Sağ el ile sol elin sırtını, sonra tersini yapacağız. Parmak aralarını bakın ovalayacağız, temizleyeceğiz. Parmak sırtlarını diğer elin avucuna sürterek temizleyeceğiz. Hocam akşam oldu diyenler var. Yok ya, yirmi saniye en fazla. Her iş iki elin başı parmağını ovalayacağız. Tırnak uçlarını diğer elin avucuyla ovalayacağız. Elleri su ile iyice durulayıp temiz bir havlu veya kağıt havlu kurulayıp işte kağıt havluysa çöpe atacağız. Temiz havlumuzu da asacağız. Burada sadece su tutmak yetmiyor. Görüyoruz zaman zaman adam lavabodan çıkıyor, tuvaletten çıkıyor, elini bir tutuyor suya, hadi yallah. Hele hele A V M'lerde falan aman ha dikkat edin. Adam lavaboya giriyor. Hiç hiç yıkamadan çıkıp gidiyor. Allah bilir nerelere dokunuyor, değil mi? En az yirmi saniye parmak araları, baş parmak ve tırnak uçları özellikle ovalanmalı ki işte yüzeyde kalan mikrop sizi hasta etmeye yetecek kadar güçlüdür, unutmayın. Pekiştirelim konumuzu. Ellerimiz sağlığımızın sigortasıdır sözü ne anlama gelir? Hani arabaların, evlerin sigortası var ya, bir de vücudun sigortası ellerimiz. Yani ellerimiz gün içinde her yere dokunduğu için en çok mikroorganizma barındıran uzvumuzdur. Gündüz her yere dokunduğumuz gibi gece de dokunabilir ellerimiz haberimiz olmadan. O yüzden sabah kalktığımızda muhakkak ellerimizi tertemiz yıkayacağız. Elleri doğru ve sık sık yıkayarak işte bu mikropların vücudumuza girmesini engelleriz. Bu basit alışkanlık soğuk algınlığından ciddi bulaşıcı hastalıklara kadar pek çok soruna karşı bizi koruyan en önemli adımdır. Peki ayak tırnakları neden düz kesilmeli? En çok mesela tırnak batmaları ayaklarda oluyor. Ayak tırnaklarının yarım ay şeklinde işte oval kesilmesi tırnakların ete batmasını, işte tırnak batmasına neden oluyor. Bu durumu önlemek için düz kesilmesi önerilir. Benim de sağ ikinci parmağım <laughs> ayağımda maalesef bu sorunu yaşıyoruz. Bir türlü düzelmiyor. Evet, ne demiştik? Hijyen sadece vücutta değil tabağımızda da önemli. Su ve besin hijyenine geçelim mi? Şimdi eller işte o yüzden sağlığın sigortası, ona dikkat edecektik. Şimdi de su ve besin hijyene bakalım. Şimdi besinlerde üç tane tehlike var. Fiziksel, kimyasal, bir de biyolojik. Fiziksel dediğimiz zaman işte camlar, kıllar, efendim kimyasal deterjanlar, ilaçlar, bir de biyolojik bakteriler var ki işte çiğ ve pişmiş gıdayı asla yan yana koymamak gerekiyor. Bunlar ön bilgilerimiz. Şimdi su hijyeni önemi, kirli sular tifo, kolera gibi bulaşıcı hastalıklar yayıyor. Kirlenme nedenleri nedir? İşte fabrika atıklarıdır, lağımdır, tarım ilaçlarıdır. Korunmak nasıl olacak? Güvenilir şebeke suyu kullanacağız. Şüpheli durumlarda su kaynatılacak. Özellikle kaynatıp soğutup içilebilir, kullanılabilir.
Besin güvenliği, besin hijyeni ise amaç nedir burada? Besinlerin üretimden tüketime kadar her aşamada güvenli kalmasını sağlamaktır. Unutmayın, evimize gelen domatesten salatalığa kadar hepsi tarımsal ilaçlarla üretilip geliyor. O yüzden sakın ha pazardan geldiği gibi, marketten geldiği gibi poşetten çıkarıp yemeyin. Ben mesela bütün e, sebzeleri, meyvelerin kabuğunu soyarak yiyorum. Çünkü bizzat şahidim, kabuklarına tarım ilaçları değiyor. Ha diyorlar ki vitamini kabukta. O vitamin bana gelmesin. Geldiği zaman zehir geliyor. Aman ha dikkat edin. Ya da bol bol sirkeli suyla yıkayın ki ondan sonra yiyin. Burada amaç besinlerin üretimden tüketime kadar her aşamada güvenli kalmasını sağlamak dedik ya. İşte bazı durumlar bunu bozuyor. Fiziksel dediğimiz toz, toprak, saç, çam kırığı, cam kırığı gibi yabancı cisimler, kimyasal tarım ilaçları, deterjan kalıntıları, biyolojikte bakteri, virüs, mantar gibi mikroorganizmalar. Burada altın kuralımız şudur. Pişmiş besinlerle çiğ besinleri daima ayrı tutacağız. Evet, şimdi pekiştirelim burasını. Şimdi olay incelemesi, Yılmaz ailesi bir senaryomuz var. Yılmaz ailesi bahçelerindeki kuyudan çektikleri suyla meyve ve sebzeleri yıkadıktan sonra çocuklarında ishal, kusma ve yüksek ateş görüyorlar. Çocuğun hastalığının sebebi ne olabilir sizce? Evet, cevabımız şu şekilde olacak. Hastalığın sebebi büyük ihtimalle denetlenmemiş ve dezenfekte edilmemiş kuyu suyuna karışmış olan bakteri, virüs veya parazit gibi mikroorganizmalardır. İşte bu mikroplar yıkanan meyve ve sebzeler aracılığıyla çocuğun vücuduna girerek neye neden oluyor? Enfeksiyonlara neden oluyor. Hemen acile gidiyorsunuz. Diğer sorumuz, ailenin bu hastalığı önlemek için ne yapması gerekiyor? İçme ve su kullanma suyu olarak güvenilirliği kanıtlanmış şebeke suyunu tercih edecekler. Kuyu suyu kullanmak zorundalarsa da kullanmadan önce suyu mutlaka kaynatıp veya uygun dezenfeksiyon yöntemlerini, işte klorlama gibi uygulayacaklar. Tabii miktarını bilerek. Sebze ve meyveler her zaman bol ve temiz akan su altında yıkanması gerekir. Buraya sirke de katabiliyorsunuz. Evet sevgili arkadaşlar, o halde şüpheli sular mutlaka kaynatılmalı veya klorlanmalı diyerek dersimizi bitirelim. Kanalımızda tüm derslerimizin konu anlatımlarını bu şekilde izleyebilirsiniz. Sizler de abone olarak kanalımıza arkadaşlarınıza tavsiye ederek bizlere destek olabilirsiniz. Arkadaşlarınız da bu videolara ulaşmalarına vesile olabilirsiniz. Unutmayın, bu şekilde ders anlatımları sadece e-akademi T V'nin özel hizmetidir. Sizlere ücretsiz olarak yayınlıyoruz. Hepinize yeni derste görüşünceye kadar başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.